Evden çıktım. Bizim biraderin evin üstünden ben o düştüm yere. Düşünce üzerime ayağıma moloz düştü. Bir yarım saat sonucunda çıktım oradan. Yeğenlerim çıkardı.
Kaç saat sonra?
Yarım saat sonra onlar geldi. Bir müddet bekledikten sonra beni hastaneye götürdüler. Epey kaldım hastanede. Tekrar yürümek istiyorum. 10-11 aydır yatağa bağlıydım. Sağ olsun Almanya'dan Sedat Kıymat isminde bir vatandaşımız bir araba göndererekten yani dışarı çıkmama vesile oldu. Allah kendinden razı olsun. Bu esnada diz kapak çalışmıyor, donmuş. Diz kapak bükülmüyor.
Teşekkürler Sedat abi, Allah razı olsun.
Sedat abi, teşekkür ederim.
Sedat amca, çok teşekkür ederim. Çok beğendim. Çok güzel yani. Sizin sayenizde okulda gezebileceğim. Çok teşekkürler. Çok beğendim. Allah razı olsun.